وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Yine başka bir hadis-i şerifte İbn-i Hibban'ın sahihinde ve Tirmizi'de geçmiş bu hadis-i şerifte. İnne fil cenneti gurafen yura zahiruha min batiniha ve batinuha min zahiriha. Cennette diyor öyle köşkler var ki Allahu Teala her hepimize o cennete girmeyi nasip eylesin yani. Cennette öyle köşkler var ki içinden dışı görünen ve dışından da içi görünen yani. Öyle bir köşk. Onlar diyor kimin içinmiş? Bakın arkadaşlar. Aynı bir önce saydığımız yemek yediren, selam veren ve insanlar uyuduğu yerde namaz kılan kişiler içinmiş. Üç tane özellik. Selam verip, yemek yediren ve insanlar uyuduğu yerde namaz kılan kişiler içinmiş bu cennetteki köşkler. وروي عن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يحشر الناس في صعيد واحد يوم القيامة فينادي مناد فيقول. Esma binti Yezid radıyallahu anha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiş. Demiş ki, insanlar diyor kıyamet gününde bir arazi üzerinde toplanırlar. Sonra bir çağırıcı çağırır. اَيْنَ الَّذ۪ينَ كَانُوا تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ. Bir çağıran şöyle çağırır. Nasıl çağırır? Yanlarını yataklardan uzak ve ibadetle meşgul olan kişiler nerede? Yatmayıp yanlarını yani yataktan uzaklaştırıp gece kalkıp da benim için Allah için ibadet eden kişiler nerede diyor bir çağırıcı çağırır. فَيَقُومُونَ وَهُمْ قَلِيلٌ. Kalkarlar ama fakat onlar çok azlardır diyor. İşte dervişlik burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Derviş adam bunlara talip olur yani. Derviş adam bunlara talip olur. Kimsenin yapamayacaklarını. Dervişlik bu yani. Yani öbür adam yatar, yapamaz, yorgundur, işi vardır, gücü vardır veya nefsine güç yetiremez. Ama derviş adam, derviş işte bunları yapar ki o azların içine girebilsin ya. فَيَقُومُونَ وَهُمْ قَلِيلٌ فَيَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Onlara denir ki hesapsız olarak cennete girin bakayım denir ya.
Allah'ım o ağzın içine girmeyi bize nasip eylesin. ثُمَّ يُؤْمَرُ بِسَائِرِ النَّاسِ اِلَى الْحِسَابِ. Sonra diğerleri siz de hadi kalkın hesaba denir diyor. Allah için gece kalkıp namaz kılanlar, onlar hesap sorarak cennete girer. Onun öbürleri ise diyor tekrar hesaba kalkar. Daha hesap görülecek de ondan sonra cennet mi cehennem mi neresi yeri belli değil adamın.